Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere pen sınıfında, yani kalem anlamındaki pen sınıfında şekil çizmeyi anlatacağım. Bunun için öncelikle formumu seçtim. Biraz büyütelim. Bir tane panel sürükleyeceğiz. Sürükledim panelimi. Formuma tıklıyorum. Lock özelliğini true yapalım. Boyutu büyümesin. Daha sonra başka bir değişiklik yapmayalım. Formuma tıkladım. Panelimin üzerine de tıkladım bu arada. Panelime tıkladım ve olaylar sayfasından panelin click olayına geliyorum. Click olayına çift tıkladım ve kodlarımı burada yazacağım. İlk önce pen sınıfından pen adında bir nesne türetelim ve gördüğünüz gibi hata verdi. Hatayı gidermek için neden verdi? İçerisine parametre girmemiz gerekiyor ve biz de kırmızı rengini girelim. Bir tane, en az bir tane para, parametre girmemizi istiyor. Sonra graphics not graphics sınıfından G adında bir tane nesne türeteceğiz ve onun bulunduğu konumu yazıyorum şu an. Create Graphics metoduyla panel üzerinde bir tane nesne yaratacağız arkadaşlar. İlk önce nasıl bir nesne yaratalım? G nokta draw rectangle diyerek bir tane dikdörtgen belirleyelim. Pen objemizi yazdık. Daha sonra gördüğünüz gibi bilgi kutucuğu açıldı. İçine girmemiz gereken parametreleri yazıyor orada. Pen sınıfını yazacağız önce. Daha sonra rectangle pozisyonunu, X ve Y koordinatındaki pozisyonu ve yükseklik ve genişlik pozisyonlarını yazacağız arkadaşlar. X koordinatında yirmi, Y koordinatında elli, yirmiye elli girdim yine. Hatam ortadan kalktı. Şu anda çalışmış olması lazım kodlarımın. Gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen çizdik arkadaşlar panelimizde. Panelime tıkladığım anda şeklim gelecek.
Şimdi de pen rengini belirlemiştik. Burada üç yazıp bir de öyle deneyelim. Gördüğünüz gibi üç yazdığım değer şeklimin çerçeve kalınlığını belirliyor. Onu beş yazarsak ne oluyor bakalım. Daha kalın bir şekil ortaya çıkıyor. Şimdi de bu kodu yorum şekline alıp yeni bir şekil çizelim. G nokta draw elips çizelim. Değerlerimiz aynı şekilde olacak arkadaşlar. Onları değiştirmeyelim. Şimdi görüntüleyelim şeklimizi. Tıkladım ve şeklimi gördünüz. Başka bir şekil ekleyelim. Poligon ekleyeceğiz şimdi. Onun için de point sınıfında array objesi oluşturacağız ve bunun noktalarını belirleyeceğiz poligonun. New point diyerek noktalarını belirliyoruz. sıfıra yirmi. üç tane noktamız olacak. Şöyle kopyalarsanız daha kolay olur. Son noktamız yirmiye sıfır olsun. Ortadaki noktamız da sıfıra sıfır olsun arkadaşlar. Point kısmı bu şekilde. Draw polygon dediğimde de bu parametreyi gireceğim. Pen parametremiz önce, sonra da noktaların olduğu parametreyi girdim. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Panelime tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bir tane poligon oluşturdum. Siz de böyle örnekler yaparak şekil çizmeyi panel üzerinde deneyebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. İyi çalışmalar.